Sayın Sanayi Odası Meclis Başkanım, kıymetli Sazgın Mahallemizin çok kıymetli sakinleri, değerli katılımcılarımız, basınımızın kıymetli temsilcileri. Ekolojik
Doğu Türkistan ve Sincan'da, Afrika kıtasında, Güney Amerika kartellerinde fütursuzca açığa çıkarıp kendileri dahil bütün dünyayı zehirleyen, kendi öz kimlikleri olan barbarlık ruhu ile hezeyana gelerek oluşturdukları ekonomik sistemlerle sürekli tüketimi kamçılayan ve kitleleri uyuşturanların okyanusunda küçük bir deniz, bir göl dahi olamasak da rafine bir su damlası olmak sevdasıyla E G Mimarlık olarak iki bin dokuzdan bu yana hem meslektaşım hem de oğlum olmakla gurur duyduğum Ekin Güven'le beraber oluşturduğumuz bir bölü beş binden bire teması ile on beş senedir kent ölçeğinden yapı ölçeğine
Holding, belediye başkanlarım, hepiniz hoş geldiniz. Saygıyla selamlıyorum. Allah razı olsun. Bizim köyümüze vermiş olduğunuz değerden dolayı çok çok teşekkür ederim Sayın Bakanım. Ee, çiftçilere verdiğin ekolojik köy projesinden fide, fidan, mazot desteği verdiğin için ayrıca çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun.
Sağ olun. Efendim.
Türkiye'mizde maalesef bölgemizde yaşadığımız depremden sonra çıkan o kadar beton var ki bunlar dağlarca aşağı yukarı iki yüz milyon tonun üzerinde bir beton yığını olduğu gibi tarlaların içerisine, dağların arasına boşaltılıyor. Bunları tekrardan kullanır hale getirmek ve bu konuda yapılan çalışmada gerek Erdem Hocama, gerekse Büyükşehir Belediye Başkanımız Fatma Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Biz yıllardır bu işi nasıl yaparız diye mücadelesini derken, çalışmalarını yaparken hep önümüzde engeller oldu. Neydi bu engeller? Tabii ki Türkiye'de bir akrebe, yani bir betonu yapabilmeniz için devletin koymuş olduğu kurallar var. Bu kuralların dışına çıkamazsınız. Ama şu anda Fatma Başkanım bu kuralların içerisine kullanılmış agregaların, yani şu andaki yıkmış olduğunuz binanın tekrardan kullanımını sağlıyor. Bu Türkiye'nin ekonomisine ve sizlerin ekonomisine o kadar fazla bir katkı sağlayacak ki inşallah bunu ileride göreceksiniz.
Genel sekreter dedi ki başkanım o kadar kötü kullandık ki dedi. Dünyayı çok kötü kullandık. Önce dedi kendimizle uğraştık. Sonra birbirimizle uğraştık. Şimdi dedi o kadar kirlettik ki bu dünyayı dedi. Beraberinde çocuklarımıza bırakacağımız dünya kalmayacak. Ben de ne başkanım? Dün torunum dokuz aylık oldu. Çocuğa bakıyorum, biz nasıl bir dünya bırakacağız onu? Burası bize emanet. Bunun gereğini yapmamız için biraz önce gördüğünüz köyü ekolojik köye çevirmemiz lazım. Bu ekolojik köye çevirmemiz için yapmamız ve yapmamamız gerekenler var. Günün sonunda buradan çıkan ürün var. Hala kimyasal gübre kullanıyoruz. Kimyasal gübre kanser demek. Organik gübreye geçmemiz lazım. Biyolojik gübreye geçmemiz lazım. Bu bölgede bunların hepsini uygulayacağım. Buradan hiçbir karbondioksit salınımı yapmayacağım. Çıkan ürün tam organik ürün olacak. Kadın kooperatiflerimiz, Feray Başkanım o işin başında. Kadın kooperatiflerimiz de bunlarla bütün dünyaya sağlık göndereceğiz. Lezzet göndereceğiz. Niye Oğuzeli? Ya Yüce Mevlam her şeyi bu memlekete vermiş, Oğuzeli'ne vermiş. Şu maviye bakın, mavinin en güzeli de sizde, toprağın en güzeli de sizde. O kadar güzel bir coğrafyadayız ki biz Oğuzeli için. O yüzden şu biriketler demek kışın soğuk, yazın sıcak. Böyle olur mu? Yalıtım yok. Olur mu genel müdürüm? Olur mu burada? Olmaz. Yalıtım diye bir şey var. Yeşil binaya dönüştüreceğiz bunların hepsini. Yapabilir miyiz? Başarabilir miyiz?
Şu analar inanırsa başarırız. Analar inanıyor mu? Babalar inanıyor mu? Vallahi bu alkış da yapılmaz. Şimdi değerli başkanım, her şeyde cömertiz, alkışta çok cimriyiz. Böyle bir sorunumuz var. Alkışta da cömert olacağız. Marifet iltifata tabi. O yüzden Sazgın kendi kendini alkışlasın diyorum.
Kadarı hayırlı hizmetler yaparak, güzel işler yaparak, hayırlı ameller yaparak kıyamete kadar amel defterlerimizi kapattırmayacak güzel işleri yapmayı lütfen.
Evet. Ya Allah, Bismillah diyoruz. Allah'ım tamamını erdir ya Rabbim. Amin.
Doğadan gelen yağmuru biz rahatlıkla toprakla kavuşturabilme imkanına sahip.
Bekir hocam anladın mı? Nerede hocam? Hocam bak, beton olan yerde su aşağı iner.
Sayın Bakanım, bu yüzde yüz geri dönüşüm agregası ile yapıldı.
Evet.
En önemlisi de bu.
Önder Bey mukavemeti nedir?
Ne kadar Mustafa Bey bunların mukavemeti? Yüzey betonlarında çok sıkıntılı bir durumu yok.
Değil zaten o yani beş
Çok yüksek betonlar değil.
Anladınız değil mi?
megapascal, üç megapascal ne?
Evet. Normal.